Urfanatik T V ve Urfanatik Gazetesi olarak sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Şanlıurfalı vatandaşlara, genç nesillere bir öneriniz var mı diye sorduk. Gelen cevaplar ise pek iç açıcı olmadı.
Gelecek nesillere vay haline.
Vay vay haline.
Ha, vay haline. Biz rezil olmuşuz. Gelecek nesillerde ne istiyorsan daha. Söyle siz ne haldasız cevabını verin. Ha bu elimdeki poşet beş yüz elli milyon. O kadar para düşük olduğu için yani bizim hiç değerimiz yok mu? Vatandaş olarak hiçbir değerimiz yok mu? Yöneten bir cumhurbaşkanı bu kadar parayı düşürecek. Halk ne yapacak sonunda? Sokağa tökülecek. E, aslında bizim değerimiz kalmıyor. Paranın değeri gene yerinde. İnsanın, halkın değeri kalmıyor. O yüzden perişanlık, şimdi perişandayız.
Balici olmayın, Allah yolunda olun.
Evet. Evet.
Kur'an okuyun.
Evet.
Öyle mi?
Evet. Gelecek nesillere bunu mu söylemek istiyorsunuz?
Namazı devam edin. Namaz kılmayan bir mümin, mümin olamaz. Kendi kendini Müslüman demesin ben Müslümanım. Namaz kılsınlar, doğru yolu tutsunlar. Baliciliğe, ya şey pisliğe, hırkızlığa gitmesinler.
Ya bu yetkiliye ne söyleyeyim? Yetkili isterse adam diyor ki ben bir şey kazanmıyorum, zarardayım. Aylık bana yetmiyor. Hakikat. Adam yorganına göre ayağını uzatmıyor. Adam sağdan, soldan borçlu, sağdan borçlu, soldan borçlu. Bu paraları dağıda dağıda yetiştiremiyorum. Aman öldüm, bittim. Öldüm, bittim diye bir şey var mı?
Çalışsınlar, bilimle uğraşsınlar. Yani şeyim budur. Bu telefonlardan <laughs> uzak dursunlar, televizyonlardan, telefonlardan. İstediğimiz bu yani. Eğitimlerine de dikkat edecekler, eğitimlerini yapacaklar. Fakat bu telefonlar virüs gibi çocuklara musallat olmuş. O telefonlardan vazgeçerlerse çocuklar her şeyi başarırlar yani. Ama vazgeçemiyorlar.
Peki kendi tecrübenize dayanarak onlara bir şey önermek ister misiniz?
Tabii, tabii çalışsınlar, çalışsınlar, çalışsınlar. Benim şeyim bu. Çalış, derslerine çalışsınlar. Bir çizgi, bir hedef seçsinler en azından. Hani kendilerine bir muhakkak bir hedef seçsinler.
<laughs> Yani bu soruya gerçekten şaşırdım. Çünkü niye? Ee, halimize bir baksana. Geçinemiyoruz yani. Biz geçinemiyoruz, onlar nasıl geçinecekler?
Yani geçim sıkıntısı oldu değil mi gençler gelmesin?
Aa, o, ondan, ondan gelmesinler, başka ne olacak zaten? Yani dünya güzel yoksa bakıyorsunuz etrafa baktığınız zaman dünya güzelleşiyor ama insanlar tam tersine çirkinleşiyorlar. Ama ben biraz karamsarım yine, siz bana bakmayın ama gelecek nesillere sözüm gelmesinler. Vallahi gelmesinler. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Genç nesile bilemiyorum. Genç nesil artık ne olacağı hepsi açlıktan yani millet perişan. Ge- Şimdiki gençler hep işsiz, gözsüz. Yani sokaklarda hepsi boş geziyor. Ben bunu biliyorum.
Tecrübelerinize dayanarak onlara bir şey söylemek ister misiniz?
Ne söyleyeceğim? Yaş dolayısıyla şimdi bugünkü gibi gençler iş olmasa, göç olmasa, parası olmasa perişan olur.
Perişan, perişan, millet perişan.
Andaki gençler şu hepsi şu işsiz. İş arıyorlar, iş kura gidiyorlar, iş arıyor, iş bulamıyorlar. Fabrikalar hepsi Suriyeli dolu. İş gittiğimizde iş yok, iş arıyoruz. Diyor ki Suriyeli var. E, Nereye giderse bütün fabrika Suriyeli dolu. İş kurda bize iş vermiyor. Lokantalar desen az yemeği veriyor. Yani bütün gençler işsiz. Okul desen gençler hayatı boş. Okuyan öğrenciler var, yedi sene okuyan. Benim şu anda beş tane yeğenim var. Hepsi tarih, coğrafya okuyan insanlar var. Hepsi yeğenlerim boş. Şu anda boştalar. İş arıyorlar, iş imkanı yok. Hastaneye başvuruna gidiyor. Hastane diyor ki iş yok diyor. E, tarihe gidiyor, e, dershaneye gidiyor. Dershane iki buçuk lira veriyor. iki buçuk milyar ne yapacak bu gençler? Yani şu andaki gençler hayatı zor. Zor hayatta yaşıyorlar yani bizim gençler şu anda. Şu anda bu gençlere önerim nasıl olacak? Bütün gençler dışarı çıkıyor. Yani Antalya'ya çalışmaya gidiyorlar. Fındığa fıstığa gidiyorlar. Yani gençlerin hayatı yok. Gençler hayatı sıfır. O derece yani. Şu anda ben şu anda lise mezunuyum. Şu an elimde olan bir şey yok. Şu anda sınava hazırlanıyor. Sınavı kazansa da boş evde oturacağım. Yani yapacağım bir şey yok. Gençler ne yapsın?